Merhabalar. Bu videoda Kurban Bayramı'nda havanın nasıl geçeceğini konuşacağız. Kurban Bayramı genel olarak ülkemizde sıcak ve yağışsız geçecek. Genel olarak dedim çünkü bayramın son günlerine doğru kıyı bölgelerde, özellikle Karadeniz kıyılarında bir sıcaklık düşüşü mevcut. Fakat ondan önceki günlerde, yani 30 Haziran tarihine kadar ülkemiz genelinde radikal bir sıcaklık değişimi beklenmiyor. Sıcaklıklar Ege ve Akdeniz kıyılarında 30-35, Karadeniz kıyılarında 25, İç ve doğu bölgelerde ise yine 25-30 derece bandında seyredecek. Sıcaklıklar mevsim normallerinin 2-3 derece üstünde olabilir. Yağışlarda ise büyük bir değişiklik beklenmiyor. Şimdi gelin detaylı olarak bakalım. Kurban Bayramı'nın ilk gününde sadece Batı Karadeniz'de Kastamonu civarında bir yağış geçişi olacak akşam saatlerine doğru ama çok şiddetli değil. Onun dışında Doğu Karadeniz'de, Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de, İç Anadolu'da, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yağmur beklenmiyor. Doğu Anadolu'nun genelinde yağmur beklenmese de sadece Ardahan civarında da bir ufak geçiş olabilir. Diğer şehirlerde de yağış mevcut değil. Kurban Bayramı'nın ilk gününde ülkemizin %90'ında hava güneşli seyredecek. Zaten bulutluluk oranına baktığımızda sadece Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde hafif bir bulutlanma var. Yine Doğu Karadeniz'de keza açık bir gökyüzü mevcut. Doğu Anadolu'da da sadece Ardahan civarında bulut kümeleri gözlemlenecek. Diğer bölgelerde genel olarak güneşli bir Kurban Bayramı ilk günü mevcut. Kurban Bayramı'nın ikinci gününde ise yağış Batı Karadeniz'den Orta Karadeniz'e doğru yayılıyor. Samsun'un iç kesimleri, Çorum, Amasya taraflarında orta şiddette sağanak yine öğle ve akşam saatlerine doğru etkili olabilir. Doğu Anadolu'da da yine Ardahan civarında sağanak geçişleri mevcut. Diğer bölgelerde yine hava parçalı ve çok bulutlu. Trakya'da hafif yağmur ihtimali var ama çok kısa sürmesini bekliyorum. Bulutluluk oranlarında ise Trakya'nın bir bölümünde yüksek oranda bulutluluk var. Hava kapalı olabilir. Orta Karadeniz'de, Samsun ve iç kesimlerinde de yüksek bulutluluk oranı bekleniyor. Diğer bölgelerimizde hava açık ve parçalı bulutlu. Kurban Bayramı'nın ikinci gününde de yine ülkemizin %90'ında yağmur yok. Birinci gününde yağış Batı Karadeniz'deydi. İkinci gününde ise Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde daha çok Çorum ve Amasya civarında yağış etkili olacaktır. Efendim geldik Kurban Bayramı'nın son gününe. İşte burada Karadeniz kıyılarında bir soğuk hava atağı gözlemlenebilir ve soğuk hava atağına bağlı olarak yağış rejiminde ciddi bir artış bekleniyor. Bakın tüm Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında şiddetli yağmur gözlemlenebilir bu tarihte. Özellikle Rize ve doğusunda yağış bir tık diğer illere nazaran daha fazla olabilir. Keza Kastamonu civarında, yine Kastamonu iç kesimlerinde, Doğu Anadolu'nun bir kısmında, Orta ve Doğu Karadeniz'in tümünde ki iç kesimlerde dahil yağmur bekleniyor. 30 Haziran'a daha detaylı baktığımızda Rusya üzerinden gelen soğuk hava dalgası ki yaz mevsiminde soğuk hava dalgası olarak çok nitelendirilmese de mevsim normallerinin altında sıcaklıklar gözlemleneceği için ben soğuk hava dalgası dedim. Karadeniz kıyılarında sıcaklık 17-20 derece bandına inecek. Özellikle Doğu Karadeniz kıyılarında yani Rize ve doğusunda yağış çok şiddetli olabilir. Buradan sel uyarısı yapmak istiyorum. Giresun, Ordu ve Trabzon'da şiddetli ve orta şiddetli yağmur gözlemlenirken Doğu Karadeniz'de Rize ve doğusunda Hopa ve Rize arasında çok şiddetli, kuvvetli yağışlar olabilir. Yine Trabzon ve Giresun hattına nazaran. Burada dikkat etmemiz gereken hususlar dere taşkını ve ani su baskınıdır. 30 Haziran günü Doğu Karadeniz dikkat etsin. Sıcaklıklarda da sert bir düşüş bekleniyor. Fırtına çıkacak, rüzgar hamleleri saatte 50 kilometreyi bulabilir. Yaz mevsiminde üşür müyüz demeyin. Evet, üşüme ihtimalimiz çok yüksek bayramın son gününde. Evet değerli arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.